Değerli arkadaşlar, Osmaniye merkezde adliye lojmanlarının adalet personelimiz için konut ihtiyacı vardı. Yatırım programına almıştık ve Osmaniye'mize 108 daireden oluşan konutların temel atmasını gerçekleştiriyoruz. 324 milyon lira artı KDV ihale bedeli olan bir iş. Osmaniye'mize hayırlı uğurlu olsun. Hakim savcılarımıza, yargı çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Osmaniye konutlarının temelini hep beraber harcı dökelim. Hep beraber butona Sayın Valim şöyle birlikte basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız çalışma olsun inşallah.